Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz tekrar.
Ne çekiyoruz Anıl bugün?
Bu ne var?
Bu o çok hızlı konuşuyor Anıl ya. Hayrola? <laughs> O ne la?
<laughs>
<laughs> Yeni gemi mi yaptın?
Güle güle. Yeni, evet bayağı uğraştım ama oldu yatak.
Hı.
Bir de parti diye bir gemi yaptım.
Allah Allah.
Bayağı blok koydum ona. Çıkarıyorum, hazır mısınız?
Yes.
Çıkardım. Çık.
Loading.
Aa.
Kanka bu ne?
Çıkıyor çıkıyor dur da.
Bu ne bu bu?
O rakun.
Rakunun mu?
Hmm.
Kim aldı onu sana?
Dayı.
Dayı mı aldı?
Hı hı. Akif, Akif oynamıyordu, bana verdi.
He, Akif kim?
Akif.
Dayının oğlu mu?
Evet.
Kuzenin yani. Hadi bakalım başla.
Başlayalım. Gemimde yüklenmiş. Dışarı.
Bu nasıl bir gemi? Korsan gemisi gibi bir şey olmuş kanka bu.
Yo, bu normal gemi bildiğin.
Normal gemi mi?
Hı hı. Göstereyim sana etrafında.
Hı. Göster.
İlk buraları şeyden yaptım. Neydi bunu bilmiyorum ama çelikten yaptım buraları.
Çelik.
Bu çeliği boyadım sarıya.
Hı.
Sonra burası bu, burada bir merdiven yaptım. Burada bir tane oyuncak oturuyor.
Okay.
Özel bir tane. Şurada da oyuncaklar oturuyor. Burada şey, parlayan bloğun üstüne çubuk koyup üstüne havai fişek koydum. Buralara sandık koydum, hazine.
Havai fişekleri havalandırabiliyor musun? Şey yapabiliyor musun?
Evet, basıp üstüne yapabilirim.
Yakabiliyor musun?
Bir tanesini yapayım.
Yok.
Piu!
Oo. Evet, so. Ama gerçekten havai fişekleri sevmiyoruz değil mi?
Evet ya.
Çünkü hem uçan havadaki kuşlara zarar veriyor, hayvanlara zarar veriyor, çevremize zarar veriyor.
Hı hı.
Çok gürültü yapıyor. Bence gerekli değil.
Oyuna bir de güncelleme gelmiş. Onu da birazdan anlatacağım.
Tamam.
Şimdi buralara tabure koydum. Bir de buralara oyuncakları koydum.
Hı-hı.
Tabure koydum normal. Şimdi içeriye bakalım. İçeriye çok bir şey koymadım.
İçeride sandalyeler olsa yeter zaten.
Sandalyeler var. Şurada kek var. Burada da eşyalar var.
Kek mi var?
Evet, evet burada.
Vay arkadaş. İyi.
Çok tabure koyduğumdan bir ondan çıkıyor, bu buna biniyor.
Hadi gidelim.
Bu da üste çıkma yeri. Oradan da koltuk var.
Tamam.
Şuraya biniyorum. Bir oyunda gelen güncellemede giderken söylerim.
Hadi.
Bir tanesi böyle oyunu karanlık yapabiliyorsun.
Allah Allah.
Şuraya geliyorsun.
Background.
Bu muydu ya? Bu değil sanırım.
Bu evet.
Bu.
Öbürsü müzik.
Bu mu?
O değil öbürsü. Heh, alttaki.
Şu.
Evet.
Off. Tamam, şunu açabiliriz. Karşında karanlık.
Yürü be.
Karanlık. Karanlıkta gidelim.
Gece modunda gidiyorsun. Hem şey havai fişekleri atarsan daha iyi olur.
Evet.
Yes.
Şimdi oyuna gelen güncellemeleri size söyleyeyim. Diğer videomuzda da gelmişti ama söylememiştim.
Hmm.
Yeni bir harita gelmiş müzikli. Böyle müzik notaları bize şey atıyor.
Hmm.
Müzik.
Hmm.
Onlar da çarpınca hasar veriyor. Bir de yerde notalar var. Onlar çarpınca da hasar yiyorsun.
Ne diyor?
Ve diğer bölümde de bowling topları ve bowling var.
Bowling nerede var?
Şey, Muhammed Cevahir'in Titanic gemisiyle görmüştük ya. O yer.
He, okey.
Di diğeri de baya büyük mayın var. Baya büyük boru çarpması var. Bir de uzaylılar da var.
Çok güzel anlatıyor ya, öpesim geliyor sen böyle anlatınca.
Öp o zaman öp öp.
Hadi öpeyim. Çok efsane anlatıyorsun kardeş, değil mi? Ben anlamıyorum ya seni. Bana komik geliyor.
Bir, bir de en sona yeni şeyler gelmiş.
Başka?
Böyle etraf, etrafa yeni şeyler gelmiş, duvarlar.
Gemimiz de kendi kendine gidiyor. Biz konuşuyoruz. He?
Bir de oralara çatlaklar eklenmiş. Diğer kılıklı şeyler falan değişmiş ve hazinenin boyu büyümüş biraz daha ve böyle hazine böyle şey olur ya, buradan böyle böyle gidiyoruz.
Evet.
O, onu sonra onu buluyoruz orada. O var.
Tamam.
Ama verdikleri hala aynı yani.
Aman o da değişseymiş ya canım.
Oyuna çok çok zorlu mapler geliyor. O mayın belki çok zor ya. Mayınları çok vuruyor.
Map ne?
Map işte bildi.
Harita mı yani?
Evet orada.
Kardeş Türkçe konuşsana ya.
<laughs> Vay.
Ben anlamıyorum. Ben İngilizce bilmiyorum ki.
Biliyorum biliyorum. <laughs> Neyse biz devam edelim. Şunu alayım, sarılayım. Şimdi hava fişekleri yapayım.
Yap be yap hadi bakalım.
Dur şuraya.
Yap gitsin be. Çiu.
Piyav. Nerede ya? Göremiyorum ki. Göremedim.
He.
Aa gördüm.
Oo, bayağı daireler falan yapmışlar. Hepsini bir mi atıyorsun?
Ew, ew.
Wow, efsane oluyor anam.
Hava Şunları da patlat.
Patlat gitsin hepsini be.
Pek de bir şey yok zaten. Oo.
Bak bak bak.
Aa dediğim notalı yere geliyoruz.
Evet. Müzikli yer mi burası şimdi?
Ben burada sanki bir hazine varmış gibi görüyorum. Çünkü şey var ya, no, nota çaldığımız şu. Şurada bir, bir yerde mouse, evet ma, mouse işareti çıktı basacağımız.
Piyano mu?
Hemen geçtiğimden orası, oraya tıklayamadım.
Belki izleyen arkadaşlar biliyordur, yorumlara yazarlar.
Şurada notaların orada, notalardan birine, şu yandakilerden birine olmuştu.
Okey.
Bu bak bu bizlere müzik atıyorlar. Dediğim evet.
Müzik bize zarar mı veriyor? Hadi canım.
Şu sandıkları da açabiliyoruz. Bir de küçülmüş sandıkların boyu. Bir de güncelleme bu.
Onlar bizim altınlarımız mı?
Evet. Zengin.
Oo.
Bak bu da kanatlı özel.
Kardeş bizim bu kadar altınımız var. Ben niye boş boşuna işe gidiyorum her gün? He?
Orada, orada zaten iş bilgisayarım var.
Hiç sorma, hiç maillerim bitmiyor.
<laughs>
Sürekli mail geliyor arkadaşlar bana ya. Her gün sürekli mail geliyor. Maillere cevap ver, maillere cevap ver, bitmiyor.
Şu, bak burada koruma kalkanı var, açayım.
Aç.
Açtım.
Ne oluyor?
Al.
He, şu an etrafı gelecekler bize zarar vermiyor mu?
Evet, şunu da açayım. Bu troll bile trollüyor gemimizi. Açtım sanırım.
Yani ne oluyor?
Trolleniyorsun geminde.
Kim? Biz mi? Ben mi?
Evet, gemimiz trolleniyor. Ah bak bak oh, <laughs> bak dediğim şey buydu sana.
Oha! Sarı kafa olduk.
Dediğim şey buydu işte sana.
Buradan tren mi geçiyor kanka? Tren rayları var orada.
Evet ama ge geçmedim. Aa, aa bak şurada.
Geçmedim şansımıza. Aa gördüm dışarıda.
Bak dışarı.
Aa şimdi girdi içeri, gördün mü? Bak bak bak.
Yuuu.
Biz ona takılsaydık ne oluyordu? Eziyor muydu bizi?
Evet bayağı bir bloğumuz gidiyordu.
Okey.
Okey. Aa merdiven de boyanmış.
Merdiven de sarı olmuş.
<laughs>
Sarı mı yeşil mi? Ne renk olduğu da belli değil.
Aa bomba var bir tane. Put.
Güm.
Ama çok da bir şey çıkmadı. Bu ne?
Bu ne be?
Aa balon. Balon çıkmıştı. Balon bizi uçuruyor.
Daha kaç bölüm var?
Bilmiyorum ki, göremiyorum ki buradan. Çok uzamıyor kameramız. Ama aa zombi olmuşum. Beni trollemiş.
Tipe bak.
Bir de böyle bir de kafamızda büyütebiliyor bu.
<laughs> Yeşil kafa.
Ay Irak'ın.
Şş, Hulk Smash gibi olmuşsun ya.
Oh, smash.
Hulk Smash.
Smash. Ben Hulk'ı çok seviyorum. Hulk. Eskiden doğum günümde Hulk'lu pasta yapmıştı annem.
Annem yapmıştı oğlum. Gidip pastaneden almıştık. Diğer resmini koymuştuk.
Aa, aa, kel kaldım. Kel, kel zombi.
Aha kafa gitti.
Aa, çirkinliğim ortaya çıktı.
Şşş. Vallahi acayip çirkin bir şey oldu ne Anıl.
<laughs> Neyse şunu söylemeyeyim. Şey olur, tepsi yeriz. Aa bak bize bomba atıyor evlerden.
Sen buna direksiyon koyduğun zaman sağa sola yapabiliyor musun?
Yo hiç, sadece süs. Aa şey var. Al, alayım.
Aa ne o?
Aa, jetpack.
Ha, gerek yok ki şans jetpack'e. Gidiyor gemi.
<gasps> Oh, bilmi göremiyorum.
Kaç bölüm kaldı? Oha!
O şimşekler çekiyor.
Kardeş hortum var orada.
Buradan hortum bayağı hasar veriyor diyorlar.
Hortumu var ya, verir de sen Allah'tan. Oo kardeş hiçbir şey kalmadı.
Aa havai fişekler sarıya boyanmış.
Senin o jetpack değil o havai fişekler miydi yoksa?
Yo.
Ha, senin jetpack'in burada mı?
Evet burada. Korkuyorum. Şu an korkuyorum.
Bilgisayarı salladın ha Anıl.
Sallansın ne olacak yani.
Hiçbir şey kalmadı Anıl.
Bakalım ne? Ah o zaman burada burada jetpack alıp kaçalım.
Oo büyük kayalı yere geldin.
Burada jetpack alıp kaçalım. Burada jetpack alıp kaçalım bence.
Sen tek başına şeye gidebiliyor musun? Sona gidebiliyor musun jetpack'le beraber?
Jet'in şeyi var, enerjisi var.
Şu arkadaki yeşil şeyler enerjisi mi onun?
Evet, enerjisi.
E, gidemiyorsun, ne olduğun yerde duruyorsun.
Yo gidiyorum.
Bu şu an gidiyor musun sen? Bu şu an gidiyor hali.
Evet, yavaş. Evet ya.
Ben de olduğun yerde
Anıl'ım sevmedi işte.
olduğun yerde duruyorum bence.
Yo, gidiyorum gayet de.
Gemi senden daha az mübarek.
Aa, <laughs> Aa iyi ki jetpack koymuşum.
Aa gemin patates.
Aa canım gitmiş, canım sarıda.
Tamam da sen sonu göremezsin ki. Nerede bunu göreceksin sonu?
Aa bak dediğim yer orası. Hızlı gidiyorum.
İmkansız göremezsin. Impossible Anıl.
İnsan bu. O ne demek ki?
Impossible.
Aa gemim gidiyor.
Gemin gidiyor vallahi, keşke gitseymişsin onu da sonradan jetpack'i alsaymışsın.
Bende de akıl yok ki, ne yapayım?
Yok mu?
Yok evet.
Vardır ya birazcık. Şurada şu kafanın içinde bir yerlerde. O saçını tarayayım onu.
Anıl'ın saçını tarıyoruz.
Aa, son orası gördüm.
Sonra orada da sen buna gidemezsin ki.
Dur, aklıma fikir geldi.
Nerede? Dışarıdan mı dolaşacaksın?
Şu şu şurada yer var, buradan gideyim.
<laughs> Yürüyebiliyor mu oradan?
Evet yürüyebiliyorum. Jetpack'im de şey enerjisi bitmez ama yavaş yürüyorum. Bak zor.
Oo.
Shift'le çalışmıyor burada.
Kardeş bu şeyde sanki çölde yürüyor. Bu ne arkadaş?
Susuzluktan ölüyorum, yardım edin.
Dur ben şuraya koyayım da şöyle. Yastık olsun bana. Oo. Geldik mi?
Gelmedik, daha çok var.
Geldik mi?
Gelmedik. Oydu vallahi ya. Ne oldu ya? Ne oluyor?
Geldik mi?
Gelmedik.
Daha hala aynı yerde miyiz Anıl? Allah'ın peygamberini seviyorsan.
Yo, biraz yürüdük ya. Bak en son orası, gidiyoruz oraya.
Hadi sen uç oraya doğru, uçamıyor mu hadi?
Uçabiliyorum ama yavaş gidiyor. İstersen şuraya düşüp canım biraz gide gide gidebilirim.
Ha bilmiyorum ne yapıyorsan yap hadi.
Canım gitsin.
Güm patlat.
Ana jetpack üstünde duruyor. <laughs> Ölüyorum.
Oo Anıl ha gayret ha gayret ha gayret.
Sana güven, sana güvendik, ölüyorduk.
E tamam, kurtuldun mu artık?
Evet durdurdum son.
Oh şükür Allah'ıma.
Hala yan.
Hala daha yürümeye bak ya. Yamuk mamuk penguen gibi yürüyor.
Baksana dediğim yer burasıydı. Baksana şuralara ağaç gelmiş.
Ağaç mı gelmiş?
Evet şuralardan yapayım böyle.
Bana ne faydası var?
Ne olmuş yani, güncelleme gelmiş.
Bana ne faydası var kardeş?
Bak buradan takip edelim şeyi.
Niye?
Burası güzel olur. Baksana.
Hadi bir an önce varalım. Allah'ını seviyorsan kardeş.
<laughs>
Aheste aheste yürüyor.
Susuz kaldım. Bana altın verin.
Ya şuradan dimdirek gitmek varken niye böyle dolandırıyor bu böyle böyle yamuk gibi?
<laughs>
He?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Niye bana eziyet çektiriyor? Bana yazık değil mi?
Yalnız karakterim çok yavaşladı vallahi.
Yazık bana.
Ş
Yazık bana diye bir çizgi film mi vardı ya?
ya, e, mandalina.
Mandalina ne ya?
Su elçileri.
Ha benim aklım orada kalmış vay arkadaş. Anıl'ın izlediği çizgi filmlerden çizgi filmleri öğrenmişim, görüyor musun?
Ah, geliyoruz. Ve burası.
Ha gayret. Aç şunu.
Oo.
Oo hazinelere bak.
Hoş.
yüz altı mı verdi vere vere?
Evet.
Ay Allah, ben de zannettim ki beş bin falan verecek.
Beş bin verirse zaten biz...
Zengin oluruz değil mi? Aynen.
Ben bir şey almak istiyorum ilk önce.
Al bakalım.
Ay şeye bak ha. Acaba var mıdır ya günlük şeyler?
iki yüz elli sekiz altının mı?
Yok alınmıyormuş ya.
Alınmıyormuş.
Evet başka bir şey. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Sınırsız uçmanın yöntemi bundan soruluyor.
Hmm.
Bak burada da şeyler yok.
Sen bunlardan almadın değil mi? Aldın mı?
Şuradan bir tane kutu açalım.
Aç.
Yanında ne yazıyor? Vay.
What's inside? İçinde ne var diyor.
Oo, otuz iki bundan.
Ee, ee,
dört bundan.
Bir bundan.
Ee.
Sana bir şey söyleyeyim. Bana hiç şu kutulardan şeker çıkmadı. Hızlandırma şekeri, bir de küçültme şekeri.
Allah Allah.
İki kum. Ne yapacaksan kumu ya.
Neyse, bu kadar yeter.
Ne? Evet yeter. Oh!
Bence de yeter. Oha, bir tane bundan geldi.
Bende de onda şey vardı, kırmızı.
Hmm. Peki. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için kanalımıza abone olmayı ve unutmayın.
Teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek